Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Samsung telefonlarında metin araması nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunun için öncelikli olarak arama uygulamasını açıyoruz. Buradan ayarlar kısmına giriyoruz. Metin aramasını aktif ediyoruz. Buradan güncelleme istiyor bizden. Alt taraftan dil seçimi yapabiliyoruz. Ses tercihi, konuşma hızını buradan seçebiliyoruz. Buradan hızlı yanıtlar ekleyebiliyoruz. Şu an Türkçe dil desteği yok. İleride gelebilir bu. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu arama esnasında arkadaşlar buradan sesli arama, metin araması kısmına basıyoruz. Metin aramasında siz telefona yazı giriyorsunuz. Karşı tarafa bu ses olarak gidiyor. Bu da müsait olmadığınız zamanlarda karşı tarafa sesli yanıtlar göndermenizi sağlıyor.